Din adamları içinde mevki, maaş arzusunda olmayan, yalnız İslamiyet'in yayılması ve yalnız İslamiyet'in kuvvetlenmesi için uğraşan hemen hemen yok gibi olmuştur. Maksat sahibi olan deli gibidir demişlerdir diyor İmam Rabbani. Size arz etmek istediğim en mühim şey şudur ki, din adamları içinde mevki, maaş arzusunda olmayan, yalnız İslamiyet'in yayılması ve yalnız İslamiyet'in kuvvetlenmesi için uğraşan hemen hemen yok gibi olmuştur. Din adamlarının içinde büyük çoğunluğu makam, mevki, şöhret, büyükler beni tanırsın, devlet kademelerinde yetkili olayım, kuvvetli maaş alayım, insanlar nereye gidersem gideyim el pençe divan dursun, en baş köşelere beni oturtsunlar. Din adamlarının büyük çoğunluğunda bunlar var diyor İmam Rabbani. Ne zaman söylüyor? Bundan 5 asır önce. Şimdiki zamanı görseydi demek ki kahrından ölürdü mübarek. Makam, mevki almak, sandalye kapmak arzusu araya karışınca din adamlarından her biri ayrı yol tutup kendi üstünlüğünü göstermek ister. Makam nasıl tehlikeli biliyor musun? Karşıdaki din adamı o makama gelmesin diye, senin talip olduğun makama gelmesin diye ağzından çıkan ayeti inkar edersin. Makam sevdası böyle bir şeydir. Adam ayet söylüyor ve ayete 14 asırlık müfessirlerin verdiği tefsiri naklederek devam ediyor. Açıklamasını böyle yapıyor. Sen sadece onun devlette yüksek kademeye gelmemesi için söylediği ayeti inkar ediyorsun. Hayır, o ayeti öyle anlamamak lazım. Bana göre o ayeti böyle anlamak lazım diyorsun, adamı aşağılıyorsun. Makam böyle tehlikeli. Puttur. Put sevgisi gibidir. Bu suretle birbirinin sözlerini beğenmez olurlar. Bu suretle gözünüze girmeye çalışırlar. Maalesef din işi ikinci derecede kalır. Geçen senelerde Müslümanların başına çöken her bela din adamı geçinen kimseler tarafından geldi. İmam Rabbani zamanında bile ne kadar bela varsa Müslümanların başına gelen sahte din adamları yüzünden geldi. Biz iki tanesini atlattık elhamdülillah. Bir, Amerikan menşeli din adamı, sahte din adamı FETÖ. Allah'a şükürler olsun, Mevla bize gerçek yüzünü gösterdi. 40 yıllık projedir, 40 sene. 40 senelik projeyi Allah dilediği anda, ol dediği anda 4 saatte çökertti. İşi bitti. Bütün dünya onun nasıl bir İslam düşmanı olduğunu idrak etti, anladı. İkinci sahte din adamı kim? Televizyon kanalı var ve çıplak kızları kucak dansı yaptırıyor. Adnan Oktar. İkinci örgüt de gitti. Bu da takla. Beni diyor içeride tutamazsınız diyor. Şimdi şeyleri okudum. Açıklamalarını okudum. İçeride verdiği ifadeleri okudum. Bütün Siyonistler ve bütün Yahudiler beni Mehdi olarak bilir diyor. Bu yüzden beni içeride tutamazsınız diyor. Oğlum kim takıyor Siyonist Yahudi'yi ya? Sen Türkiye'desin. Müslümanların içindesin. Ve Müslümanların içinde aklı başında olan hiçbir adam senin Mehdi olduğunu kabul etmez. Hiçbir şart sana uymuyor. Striptiz yaptıran bir Mehdi olamaz. Allah Allah. Amerikan tişörtü giymiş. Kot pantolonu üstünde striptiz yaptırıyor. Müzikler eşliğinde dans ediyor ve diyor ki ben Mehdi. Ama diyor Yahudiler beni kabul ediyor. Kabul ettiği için zaten masonlardan 33. derece masonluk belgesi aldım. Onlar seni kabul eder. Ümmet kabul etmiyor. Bak sahte din adamları, bu dine en büyük zararı verenler sahte din adamlarıdır. Hala ülkemizde birçok sahte din adamı mevcuttur. Hadis inkarcılarının en büyük komutanlarından bir tanesi Adnan Oktar'dı. Baş komutanlarından birini takla yaptılar, götürdüler. Darısı diğer komutanların başına.
Onları da inşallah teker teker paketlerler. Bu ülkeden dışarıya sürerler. Amin. Tıpkı Osmanlı'nın yaptığı gibi. Osmanlı bidat ehlini bulduğu anda dışarıya sürerdi. Müslümanlar şimdi de böyle beladan korkmaktayız. Dinin ilerlemesi nerede? Yine yıkılmasından endişe duyuyoruz. Allahü Teala Müslümanları bu sahte din adamlarının şerrinden korusun. Amin. Dinini seven bir alim bulup seçmeniz yetişir ve büyük bir nimet olur. Çünkü ahireti düşünen alimin sözleri, yazıları, aklı, vicdanı olan herkesi yola getirir. Hangi alimi ahireti düşünüyorsa, ebedi hesabı düşünüyorsa, ebedi yaşamı düşünüyorsa bu adamın sözleri tesir eder. Adam 10 tane cuma vaazına, 20 tane cuma vaazına gider, namaza başlamaz. Ahireti düşünen, Allah'tan korkan, dünya menfaati istemeyen bir alimin, bir hocanın, bir dervişin sohbetine gelir, hemen namaza başlar. Tesiri kim veriyor kardeşler? Tesiri Allah verir. Vicdan olan herkesi yola getirir, kalplere tesir eder. Fakat şimdi böyle bir alim nerede? Bunu bulamazsanız diğerleri içinden zararı en az olanı bulmaya çalışınız. Diyanet İşleri Başkanı diyor ki böyle bir alimi bulamazsanız, yani tamamen ahireti düşünen bir alim de bulamazsan bu kadar ihlaslısını, bari en azını, dünyada az bir şey düşüneni bulun. Tam ihlassız olmasa bile az ihlaslı olsun ama sıfır ihlaslı olmasın diyor. İmam bir de formül vermiş. Bir şeyin hepsi ele geçmezse hepsini de elden kaçırmamalıdır sözü meşhurdur. Ne yazacağımı şaşırıyorum. İnsanların saadeti alimlerin elinde olduğu gibi insanları felakete, cehenneme sürükleyenler de din adamı şeklinde görünen din düşmanlarıdır. Felaketi de alimlerin, salih alimlerin, sahte alimlerin elinde, hidayeti de salih alimlerin hizmetinde, tevessülünde, vesilesinde. Bu iş böyle kardeşler. Ücret talep etmeyen, sadece Allah rızasını gözeten alimler, hocalar buldunuz mu? Kaçırmayın, istifade edin. Oturun, dinleyin. Boş çıkmazsınız. Ancak menfaat peşinde olanlar işte bunlar tehlikeli olandır. Dini dünyayı kazanmak için kullananlar demektir. Bunlara karşı dikkatli olun. Ne yazacağımı şaşırıyorum. Din düşmanlarıdır. Din adamlarının iyisi insanların en iyisidir. Nerede varsa bir din adamı ama iyi ise bu adam insanların en iyisidir çünkü insanların kurtuluşuna vesile olur. Dini dünya isteklerine alet eden, herkesin imanını bozan din adamı da dünyanın en kötüsüdür. İnsanların saadeti ve felaketi, doğru yola gelmesi ve yoldan çıkmaları din adamlarının elindedir. Büyüklerden biri şeytanı boş oturuyor görüp sebebini sormuş. Şeytan demiş ki bu zamanın din adamları bizim işimizi görüyor. İnsanları yoldan çıkartmak için bize iş bırakmıyor. Şeytan bir görüyor diyor ki o kadar fazla sahte hoca var ki bizim çalışmamıza gerek yok. Biri diyor ki namaz 3 vakittir. Biri diyor ki namaz 2 vakittir. Biri diyor ki ayakkabının üstüne meshetsen de olur. Ayaklarını yıkamak zorunda değilsin. Öbürü diyor ki Kur'an'ın Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmamızı emreden bütün ayetlerini yaşamana gerek yok. Ona tabi olmak zorunda değilsin. Öbürü diyor ki mucize ayetlerinin tamamını çıkartın Kur'an'dan. Gereksiz bunlar, mantığımıza uymuyor. Bir sürü sahte hoca, bir sürü sahte akım türedi. Şeytan da bunları görünce ne yapıyor? Ben insan kılığına girsem, insanlara anlatsam insanlar inanmaz. Ama bunlar hoca görüntüsünde, alim görüntüsünde ve insanlar bunlara aldanıyor. Bir beyit vermiş. Din adamı görünüp dünya toplayan kimse kendi sapıtmış yolu gayra nasıl göstere? Son paragraf. Bunun için çok düşünerek hareket ediniz. Fırsat elden çıkınca bir daha geri gelmez. Size fikir vermeye utanmam lazım idi. Fakat bu mektubumu kıyamette kurtulmaya bir senet bilerek yazdım. Vesselam ve aleykümselam. Mektubu niye yazdım diyor. Uyarmamış olmamak için, fedekkir olmamak için, hatırlatan, uyaran olmamış olmamak için ahirette Allah Teala soracak. Ben sana ilim verdim mi?
Verdim. Zenginlere ne soracak? Ben sana mal verdim mi kulum? Verdin Allah'ım. Zekatını verdim mi? Verip vermemesi konusunda ya mükafat alacak ya da azap alacak. İlim adamlarına ne soracak? İslam'ı bilen ve aktaran insanlara ne soracak? Ben sana ilim verdim mi? Bu ilmi Allah bize vermeseydi biz ezberleyemezdik. Bu ayetleri, hadisleri Allah benim hafızamda tutmasaydı ve hafızam çok daha zayıf bir hafıza olsaydı ben size aktaramazdım. Okuyorsun ama unutuyorsun. Okuyorsun ve gidiyor. Aktaramazsın. Dilimi döndürmeseydi bu bilgileri size aktarabilir miydim? Aktaramazdım. Demek ki kim yaptırdı bana bunu? Allah Teala bana bu gücü, bu kudreti verdi. Ve bana soracak. İnsanlara bunu tebliğ ettim mi? Allah'ım etmeye çalıştım. Gücüm yettiğince ücretsiz bir şekilde etmeye çalıştım. Ahirette bunu diyeceğiz. Bunu ahirette diyebilmek için diyor İmam Rabbani, ben size bu mektubu yazdım. Beni hoş görün diyor. Allah imamdan razı olsun. Mahşer günü bizi buluştursun. Ellerini öpmeyi bize nasip etsin kardeşler. Amin ya mu'in.